Herkese merhabalar. Sizlerden onlarca yüzlerce yorum geldi. Hocam yedinci sınıfa geçtik, kanalınıza abone olduk, mükemmel bir şekilde derslerimize çalışacağız ama hangi kaynakları kullanmalıyız, hangi kitapları almalıyız şeklinde yorumlar geldi. Bizler de bu videoda sizlere bunu kısaca anlatmak istiyoruz. Arkadaşlar bizler Tonguç Akademi yedinci sınıf kanalı olarak sizlere bütün konuları canlı yayınlarımızla, normal videolarımızla, soru çözümlerimizle mükemmel bir şekilde anlatacağız. Zaten sizler de derslerde, okulunuzda hocalarınızı mükemmel bir şekilde dinleyeceksiniz. Sonrasında eve geldiğinizde, ders çalışmak istediğinizde eğer konu eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız, yani ben konuları güzel bir şekilde tekrar etmek istiyorum, konu anlatımlı kitaba ihtiyacım var diyorsanız sizlere sıfırdan yediye sayısal ve sözel kitaplarımızı öneriyoruz. Çünkü bu kitaplarımızda konu anlatımı var. Konu anlatımı derken böyle sıkıcı bir şey canlanmasın zihninize. Her şeyi bu şekilde infografik, resimli ve Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına yüzde yüz uyumlu bir şekilde solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru olacak şekilde hazırladık arkadaşlar. Ve zarflar konusunu öğrendikten sonra direkt bu konuyla bağlantılı sorular var. Yani kare kodu okuttuğunuzda da çözümlerini izliyorsunuz. Ardından fiil yapısına geçiyorsunuz. Fiil yapısıyla alakalı konu anlatımı ve sorular var. Burada sözel kitabımızda Türkçe, sosyal, din ve İngilizce var. Biliyorsunuz ki gelecek sene gireceğiniz L G S'de sözel ve sayısal diye bir ayrım var. Burada sosyal bilgiler, aynı zamanda din ve İngilizceyi mükemmel bir şekilde bulabilirsiniz. Sıfırdan yediye sayısal kitabımızda sayısal yani matematik ve fen dersleri için konu anlatımı ve soru içeriyor. Burada da yine aynı şekilde küçük küçük lokmalar halinde tam sayılarda bölmeyi öğreniyoruz infografik bir şekilde. Ardından bununla alakalı sorular var. Tam sayı problemleri, bununla alakalı sorular. Tam sayıların kuvvetleri, bununla alakalı sorular. Hocam ben konu anlatımını sıfırdan hallettim. Peki konuları daha da iyi pekiştirmek için ne yapabilirim diyorsanız burada da sizlere taktikli serimizi öneriyoruz. Neden? Çünkü taktikli kitaplarımız arkadaşlar Türkiye'de olmayan bir özelliğe sahip. Şöyle göstereyim. Birincisi kitaplarımızın içerisinde tabii ki normal yine yeni nesil beceri temelli sorular var. Sorularımızın çözümü var ama Türkiye'de hiçbir kitapta olmayan posterler var. Siz öğrendiğiniz konularla alakalı posterleri evinizin duvarlarına asarak o öğrendiğiniz konuların detaylı kısımlarını, yani mesela diyelim ki burada yazım kuralları ile alakalı sayıların yazımını gösteren bir kural var. Siz bunu posterinizdeki gerekli yere astığınızda, burada neredeymiş yazım kuralları mesela, diyelim ki bu Türkçe posteri şuradan göstereyim sizlere. Ha. Yazım kuralları buradaymış. Yazım kuralları ile alakalı kısma direkt yapıştırıyorsunuz ve aynı zamanda yazım kuralları bir. Pıt diye buraya yapıştırdıktan sonra duvarınızda yazım kuralları ile alakalı bilmeniz gerekenler de olmuş oluyor. Ve siz hem soru çözerken, hem konu anlatırken, hem de hiç ders çalışmadığınız zamanlarda bile taktiklerinin, taktiklerinden faydalanmış oluyorsunuz. Sayısalda da aynı şekilde hem kaliteli matematik sorularını çözüyorsunuz hem de arkasındaki posterleri duvarınıza asarak mükemmel bir şekilde öğrenmenizi pekiştiriyorsunuz. İşte taktikli sayısal ve sözel ve aynı zamanda sıfırdan sözel ve sayısal sizlerin konu anlatımınızı ve soru ihtiyacınızı mükemmel bir şekilde karşılıyor. Ama hocam ben konu anlatımı istemiyorum. Ben zaten konu anlatımı kitabı aldım ya da okulumuza bize konu anlatımı için işte böyle destek oluyorlar. Ben zaten konuyu okulda öğreniyorum diyorsanız, konuları bir şekilde hallederim diyorsanız o zaman sizler arkadaşlar Dinamo soru bankalarımızı öneriyoruz. Dinamo soru bankalarımız taktiklerin biraz daha üst seviyesi sorular içeriyor. Yani konuları ben çalışırım diyen öğrenci zaten konuları biliyordur diyerek biz onlara Sosyal bilgilerde, matematikte, Türkçe'de, İngilizce'de ve fende Dinamo soru bankalarını hazırladık. Tabii ki az önce kitaplarımızı alanlar da Dinamolardan faydalanabilir ama biraz daha zorlayıcı seviye oluyor. Mesela Dinamo matematiği inceleyelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle konu öğreten testler geliyor. Bunların da hepsinin çözümü mükemmel bir şekilde uzman hocalarımız tarafından sizlere anlatılıyor. Konu öğreten testlerden sonra pekiştiren testler ve ardından da bu öğrendiğimiz konuyla alakalı yazılı soruları geliyor. Bu yazılı soruların çözümü de yine uzman hocalarımız tarafından sizlere izah ediliyor. Böylece matematikte, sosyal bilgilerde, İngilizce'de, Türkçe'de ve fende de mükemmel bir şekilde konuların pekişmesini, öğrenilmesini ve yazılı soruların hazırlanmasını sağlıyorsunuz. Hocam ben bunların hepsini zaten yapabilirim ama bana biraz daha zorlayıcı sorular verin. Ben çok çalışkanım, yanlış anlaşılmasın. Ben çok çalışkanım, çok daha fazlasını istiyorum diyorsanız o zaman sizlere yedinci sınıf sözel ve sayısal zoru bankalarını öneriyoruz. Zoru bankalarımıza gerçekten kazıkul aziz diyebileceğimiz, yani zorlayıcı dediğimiz ama böyle sınavda hiç çıkma ihtimali olmayacak kadar zor değil. Sınavlarda çıkabilecek zorlukta sorular var. Kenarlarında mor renk olması bu sebepten arkadaşlar. Yine normal sorular da var, yatay yeni nesil beceri temelli sorular da var. Yani bu kitaplarımızdaki zorluk seviyesi biraz daha fazla. Dinamo'da da zor sorular var ama zoru bankalarında biraz daha fazla zorlayıcı sorular var. Ben zor soruları da istiyorum deyip bunları da çözebilirsiniz. Ya da en baştan itibaren adım adım ilerledikçe, yani sıfırdan yediye ile konuları öğrenip sonrasında taktikliyle duvarlarını süsleyip bol bol soru çözerek, ardından Dinamo ile pekiştirerek ve sonrasında da zoru bankalarıyla da en üst seviyeye çıkabilirsiniz. Dolayısıyla bu kitapları Tonguç mağazadan, bizim kendi resmi web sitemizden alabilirsiniz ya da Tonguç kitapçılarından isteyebilirsiniz. Sıfırdan yediye sözel ve sayısal, taktikler, konu öğrenmek ve konuları sıkı bir şekilde pekiştirmek isteyen öğrencilerimiz için, Dinamo bol bol soru çözmek isteyen öğrencilerimiz için, Zoru Bankası ise hocam ben çok daha fazlasını istiyorum diyen öğrencilerimiz için hazırlanmış kitaplar arkadaşlar. Şimdiden size sınavlarınıza başarılar diliyoruz. Bizler zaten canlı yayınlarımızla, videolarımızla sizlere çok ciddi bir şekilde destek olacağız. Hiç endişelenmenize gerek kalmasın. Sizler yeter ki bizim açtığımız kapıdan içeri girin. Yani bizim videolarımızı dikkatli bir şekilde izleyin. Okul hocalarınızı dikkatli bir şekilde dinleyin. Ödevlerinizi güzel güzel yapın. Bu kitaplara Tonguç mağazadan ya da Tonguç kitapçılarından ulaşıp ödevlerinizi yaptığınızda zaten başarı ardı ardına gelecek. Hadi bakalım, şimdiden başarılar arkadaşlar.